Arkadaşlar merhaba.
Fatma teyze senin için çekiyoruz.
Öyle yapmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazmayı da unutmayın. Kalp atmayı da unutmayın. Size oradan 1000 kalp göndereceğim. Hadi başlayalım.
Kardeşler merhaba.
Öyle olur mu ya? Öyle olur mu ya?
Nerede?
Güzel güzel bir şeyler yapın ya.
Fatma teyze senin için çekiyoruz. Anneanne şöyle yap. Böyle yap.
Like atmayı unutmayın.
Like.
Ya bak, güzel yapın ya.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu
Ne yapıyorsun, nasılsınız, gününüz nasıl geçiyor diye güzelce konuşun.
videoya 200 like istiyoruz. 200 like gelirse bu videonun aynı serisini çekeceğiz.
Hayır oğlum. Hani demiştik eski zamanlar. Yarın stres çark geliyor.
Evet. Kim 200 like atmışsa ona göndereceğiz.
Aynen öyle.
Emre ya da Selim'e.
Veya Fatma teyzeme.
Evet.
Veya da başka kimse var ki. Enes Batur'a da gönderebilir.
Lan beni çekmeyin lan.
Evet. Anneanne sen gözüküyorsun. Ama bu video Fatma teyzem için. Fatma teyzeme biz spora başlattık.
Bak öyle Hasan, gıcık gıcık hareketler yapmayın bak.
Ama elim yara oldu, görüyor musunuz noktayı?
Bak Arda, nasılsınız, gününüz nasıl geçiyor diye öyle konuş.
Nasılsınız, gününüz nasıl geçiyor, korona mısınız yoksa karantinada mısınız? Ha? Söyleyin hadi.
Korona olsaydınız Allah yardımcınız olsun.
Evet.
Ne bileyim, olmasın. Allah korusun da.
İnşallah korona olmazsınız. Bu aileden de çıkmazsınız.
Evet. Like'ları Arda Yıldız ailesi.
Hasan Alp Yıldız ailesi.
Like'ları banmayı unutmayın. Like'ları kafa atın. Kafa kafa. Yumruk atın.
Buğra abim nasıl, ne yapıyor, iyi mi, daha ne yapayım diye.
Hayır. Hayır.
Hemen geliyoruz. Bir dakika kamerayı kapatıyoruz.
Kardeşler görüşürüz. Kendim küsüğü göstererek. Küsük nerede?
Kediyi göster, kedi.
Kedi nerede?
Kankalarım geri geldi.
Gel.
Dur, ver topu, ver ver ver.
Dur ya, gelsin kedi. Gel.
Gel. Dur bir.
Ver.
Hasan çekil.
Dur, kediyi getireceğim. Gel indir. Montaj değil ha.
Ver de.
Gel. Oha lan. Ne hızlı. Nereye kaçtı? Yok oldu. Arkadaşlar bu videoya 200 like gelirse bu sefer kedi almayacağız, köpek alacağız. Pitbull, pitbull. Ve öbürkü videoya da 4000 like ya da 600 bin like gelirse size Ferrari ve Lamborghini bırakan göndeririz. O yüzden 2004 like atın.
Konuşma konuşma.
Kim daha çok like atarsa ve kim daha çok bu videoyu izlerse ona göndereceğiz. Bu arada ben kilodu ters mi giydim? Yok. Dur bakayım. Ya kilodu ters giydim. Yok.
Başka bir yerde değil.
Onu aa! Kardeşlerim bu videoya like atın. 200 saattir like diyoruz. Ama
Vurma oğlum, acır ya.
O zaman hadi seriye başlayalım.
kim? Kardeşler.
Ver de.
Arda buraya gel. Hasan.
Efendim.
Buraya gel.
Tamam. Kardeşlerim bir dakika.
Arda, Hasan.
Hemen.
Hasan yanıma gelir misin?
Bak.
Babam uyumuyor ki.
Şuraya. Şuraya. Girin şuraya. Hah.
Hemen bekleyin bir dakika.
Ve yeniden geldik kardeşlerim. Yani arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bunu görüyor musunuz? Bir dakika, kapatıyorum. Hemen kapatıyorum.
Hasan.
Anne şey açar mısın?
Kapat hadi yeter. Beni çekme.
Ve yine gelse. Gitsin mi?
Hasan yeter.
Yok.
Lahana var. Taze fındık cevizli helva var. Canınız çektiyse size de gönderebiliriz. Ben de diyeceğim. Sadece bir şey de.
Herkes izler beni. Beni çekme.
Sadece şöyle diyorum. Arkadaşlar bu videoya 2000 like atın de.
Hayır benim şeyim.
Lütfen. Artık seni de duysunlar.
Bunu yapmayın. Bunu yapın. Bunu düz yapmayın.
Dur Arda. 3, 2, 1 kaç.